Landan? Hı? Nerede saklıyorsun? Çekil be.
Elime donlarımı.
Nerede? Bırak. Bırak. Bırak diyorum ben. Yarın hemen çekip bana veriyorsun bu parayı.
Bekle alırsın. Babana söyleyeceğim diyorum.
Söyle. Hadi git söyle. Ben de o adamla çekilmiş fotoğrafını gösteririm babama. Bak bakalım o zaman ne oluyor. Boşar seni. Herkese rezil olursun. Benim alnım ak Pervin abla. Ben korkmam. Sen kork.
Tamam be, Allah cezanı versin senin.
Otur canım sen, ben söylerim. Gerçi pilavcı da yok ama gelir herhalde. Pilavcı amca bize de iki tane. Yalnız sen böyle aşermeye devam edersen doğurmadan önce böyle küp gibi olursun yani.
<laughs> Ne olur aşk Tom, şişmanlarsan beğenmez misin beni?
Bakacağız. Bakacağız gülüm, bakacağız.
Ay, çok da umurumdu zaten. Ayran da söylesene.
Ee, iki tane de ayran.
Turşu da getireyim mi?
Getir usta. Turşu da getir, ayran da ver. Doymaz mı?
Oh oh, can boğazdan gelir. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Hanım kızım üşüdü galiba. Hırkanayım getireyim mi?
Ee, yok ya, üşümedi herhalde. Sağ ol. Bunu böyle mi yiyeceğiz bütün bütün? Ne oluyor ya? Ya kızım ne oldun böyle pat diye? Hey Allah'ım ya. Ne oluyor ya?
Babam da lan o benim.
Kim? O baban mı o senin?
Allah Allah. Niye kaçtı ki bunlar şimdi?
Ya böyle biraz fazla bir şeyler versene. Ya pilav için.
Vereyim. Vereyim.
Amcacığım ya kusura bakma biz öyle bir anda gittik gibi oldu ama.
Beğenmediniz mi yoksa? Annem yaptı. Tertemiz mis gibidir. Ayranı da damacana suyla yapıyorum.
Yok yok eline sağlık çok güzeldi. Ee, annenizin de eline sağlık. Şey bizim gitmemiz gerekti aniden işimiz çıktı da. Ee, sen paket yapabiliyor musun?
O tabii tabii.
Sağ ol. Kalsın üstü.
Yo yo kalmasın, fazla bu. Yok yok ben zaten iki lira kar koyuyorum üstüne, kalmasın olmaz.
İki. Tamam sağ ol. İyi akşamlar.
Afiyet olsun, kalın sağlıcakla.
Sağ ol. Gururlu adammış. Almadı parayı.
Gördüm.
Annesi yapmış bir de bu.
Tamam ya.
Ağlıyor musun sen? Benziyormuş baban sana. O da çipil çipil bakıyor.
Gidelim mi lütfen?
Yatmayacak mısın benimle?
Evet, yatmayacağım hala.
Efendim.
Mine babam tezgah açmış. Pilav satıyor. Ya kızım